Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Oyun oynayacağız tabii ki de. Ne dersiniz abi? Bildiğiniz Minecraft oynayacağız. Ve şuradan tabii ki de deneme sürümünü, gerçeğini değil. Gerçeğini oynar mıyım? Bilmiyorum ama gerçeği değil de normal halini oynarız. Ben şimdi şuradan bir Minecraft var. Şunun altına gitmeliyim ben. Burada bir yerdeydi. Ha, Minecraft Launcher. Ben Minecraft Launcher oynuyorum abi. Şimdi açalım şu oyunumuzu. Minecraft oynuyorum. Oynayalım. <clears throat> Bakalım. Tamam. Allah Allah. Arkadaşlar yükleniyor zaten bu da. Yüklenen bir şey. Yüklendi. Tamam. Şimdi abi ben şuradan deneme sürümünü başlatacağım. Deneme sürümünü oyna. Hazırlanıyor. Bakalım neler oynayacağız, neler edeceğiz. Bakalım bu videoda hepsi. Tamam, geldik. Deneme dünyasında oyna. Geldik. Bakalım oynayalım bakalım. Hadi bismillah. Deneme dünyasında oynuyoruz. Böyle hemen hadi bizi oynamaya devam et. Tamam. En son ben burada kalmıştım zaten. Gidelim o zaman. Burada E'ye basalım yeniden. Gidiyoruz. Şurada yatağımızı almışız. Akşam olacak şimdi. Ben şuradan 6'ya bassam yok. 5. 5'te 5. Tamam. Koyalım şöyle bir uyuyalım abi. Birazcık tatlı rüyalar diye gelişim yapıldı diyor. Şunu alayım, şuradan gireyim. Karakterim değişmiş. Daha farklı oluyor. Tamam. Ya çıkmıyor ki bu da. Heh. Ha. Ama neden bunu meşale koyayım ya? Tamam ben şuradan gidiyorum ya. Kazma alayım ya. Kazma daha iyi kullanıyorum. Şöyle siz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 1000 abonenin peşinden gidiyoruz. Veya 100 abone olur. Zaten 5000 abone dediğim gibi sözümden ayrılmayacağım. Size sırrımı açıklayacağım ama bir 5000 abone olursak o yüzden siz aşağıdan like atıp abone olmanız gerekiyor. Ben şimdi şurada yeterli taşım var. Tamam. Ben zaten arkadaşlar bir sunucudayım.
Bilmiyorum. Bir sunucu kafadan bir sunucu attım. Defter yazdım. Bazı YouTube'dan buldum sunucu değil de YouTube'dan değil de bu sabah araştırdım birazcık. Tamam, şuradan gidelim. Zaten şu bir 5000 6000 aboneler olurum da arkadaşlar bilgisayara Minecraft'ı alacağım. Söz veremem ama siz atarsanız yaparım belki. O yüzden arkadaşlar sizin bana destek vermeniz gerekiyor. Şöyle şurada şalter var. Alak mı? Almayak ya. E'ye basak. Tamam. Arkadaşlar ilerleyelim. Şurada LDH. Şimdi arkadaşlar bak böyle bir şey var abi. Ben buradan 3 tanesini geliştirdim. Demir kılıcım var bir de. Demir bulacağız. Ama bende demir vardı sanki. En son ben demir bulmuştum. E'ye basalım. Evet, bende 6 demir var. Bir de birazcık da kömür var. Bunlar bana yeter belki. Şu alalım şöyle. Şöyle alalım. Şöyle 4 alalım. Bu ocağımızı koyalım. Ben şimdi bu yakıl yok. Bu üst tarafta olacak. Alt tarafta da şu yaptığımız madencik olacak. Yok. Bu olacak ha. Şimdi arkadaşlar bir 5-10 dakika bekleyelim. Biz de bu ara buradan gidelim de birazcık ağaç keselim. Kıralım. Bu neymiş? Neyse şunu kıralım mı? Bunu kırak mı? Evet. Çam var şurada. Tamam, bunlar beklerken biz de çalışma masamızın yanına mı? Şöyle alalım şuraya. E'ye bas. Şimdi 7'ye 6'ya alalım. Tamam, burası şimdi geçici olarak burası benim alanım. Ben buraya bir odun 2 3 oduna bunları kaplarım abi. Tamam. Şurada biraz, şuraya da 4 diyelim. Yanına koyalım. Şimdi ne oldu? Yatağımızı da 5 diyelim. Böyle bir yatağımızı böyle koyalım. Şöyle yeniden canlanma noktası ayarlanabilsin. Şimdi burada bir kişi var mı ona bakalım. Hadi. Hiç kimse yok vallahi arkadaşlar. Ben böyle arada bir kontrol ediyorum.
Ben arkadaşlar bak şöyle bir çubuk varmış. The book C yok. Ya ben de. İlk harfini küçük. Yok abi vallahi yok. Arkadaşlar debug stick diye bir şey yok. Hata ayıklama çubuğu da yok. O zaman bilmiyorum. Daha sancak bile alamıyoruz. Tamam. Bunu şimdi aklımızdan çıkartalım. Ben belki pişmiştir. Evet, demirin hepsi değişmiş. Ve yeni gelişim yapıldı. E'den basalım. L'mize gidelim. Ve bu da tamamlanmış. Şimdi demir kazma yapma, lav alma, kova. Bir tane de bu var. Sonra obsidian, bir de elmas elde var. Tamam, ben bunların hepsini şu saat içinde yapacağım. Yapmalıyım. Ben en fazla bir videom 20 dakika falan olur. Yapmaya çalışalım. Konumuzda elmas bulma olsun ve diğer görevleri tamamlama. Bak bilgisayarda şurada bir görevler var. Ondan sonra bütün şeyler açık oluyor. Araba motoru falan. Tamam. O zaman ben hemen bir tane altın kazma yapalım. Bir tane yeter, kaç gider? 6 tane ve 6 8 tane gerek yok. Kazma. Tamam, gerek yok şimdi. Şuradan bir dörtlük alalım. Şöyle. Şu kalsın şurada. Şuradan koyayım, şuradan alayım şurada. Şu 5 oldu. Oo, bayağı şenlendi. Alıyoruz. Aldık. Şunu bir tane daha açtık. Gelişim yapıldı. Ha bak ben tamam, bir daha E'ye basmayalım. Tamam benim şey demiri 2. Tamam. Ben şimdi bir tane birazcık altın bulmalıyım. Şunu nereye koymuştuk biz ya? E'ye basalım. Şu da bize lazım olur belki şimdi. Ay. Şöyle, E'ye basalım. Şimdi ben buna gideyim. 4 alayım. Elimle yapayım birazcık. Elimle kırdıktan sonra yaparız. Kır kır kır. Tamam, bitiyor bundan sonra. 3 alalım. Bitene kadar bunu kıracağız. Derine kadar iniyoruz abi. Derine kadar ineceğiz. Bakalım. İnene kadar siz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Değişik yerlere geldik vallahi.
Mağara ne zaman çıkar ben de bilmiyorum. Bir bakır bir şeyler elde ettik. Ben bakır sevmiyorum ya. Hiçbir şey yapılmıyor. Zırh bile yapılmıyor. Kapı yapılır ama. Dur. Şimdi ben burada F4 F3. Şimdi arkadaşlar World this black server F1 arkadaşlar 3 alalım. Şöyle birazcık ilan modu alalım ki bakalım neler olacak. Düşecek miyiz? Düşmeyecek miyiz? Eyvah! Arkadaşlar gele gele. Aha vallahi burada demir var. Arkadaşlar şu dinamo modunu alalım. Şu kır. Ama vallahi var ya burada bildiğin klasik demir var. Al abi al. Vallahi demirden bir set yaparız abi. Burada da bayağı zor kırıyor ya. Aha git. Hop. Ben bile nefes alamıyorum şimdi. Tamam o zaman şimdi geri çıkıyoruz. 1, 2, 3, go. Ana. Ana çıkamıyorum. Allah Allah. Aha üstümde şey. Batıyorum. Tamam ben şuradan 3'e bas. Şu bitecek zaten. Ha, E'ye basmıyorum. Ha, şimdi abi 4'e basalım. Hadi bismillah. 1, 2, 3, 4. Ha, şey bitmiş. Burada 8'e basalım. Bu bize lazım olur abim ya. Yüzüyorsanın totemini falan yaparken. Olmaz. Bir aşağı 7 yapalım. Hadi be. 8, 9. Hadi bismillah, canımız gidecek ama. Canımız bitmediği için sıkıntı yok abi. Ah, ah. Oğlum ne kadar inmişiz lan. Vurma, vurma, canımı öldürmüyorsun. Al, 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 al. Hemen çıkalım. Üf, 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 üf. Üf, öl, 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 hadi öl, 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 Allah canım çok gidiyor. Üçüncü gün mü? Ne alaka oğlum üçüncü gün? 5 günlük zamanımız vardı diyordu. 5 gün sonra artık deneme sürümü bitecek bunun abi. Kararlı zamana kadar Minecraft oynayamayacağım bilgisayarda. Canım gerçekten de bitmeye başladı. Biraz. O yüzden sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Siz bize ne kadar abone olursunuz, like atarsanız ben de o kadar gaza gelip Minecraft alacağım. Siz abone olursanız birazcık daha büyürse kanalımız neden olmasın, alırım. Belki size neydi? Sunucuyu veririm, birlikte sunucuda kasarız. Öyle her şey like'a bağlı. Ha. Oha, akşam olmuş biz çıkana kadar. Ama iyi. Tatlı ya. Sabah mı oldu? Ne ara oldu oğlum? Bir, kılıcımı ayarladım. Şimdi birazcık balık avlayacağım. Nam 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 yemem lazım. Nam nam nam. Nam nam. Hadi hızlanalım birazcık. Alın. Nerede var o? Aa, açıyor balık. Balık gel. Gel, gel, gel. Aldım. Aldım. Çıkamıyorum. Çıktım. Tamam, çıktım. Buradaki kabı öldürelim. Bir de yatak, siyah yatağımız olsun bir de. Tamam, siyah yatağımız olsun. Şimdi hadi ya, yes. Ya hayır, ben bunu öldürmeliyim. Bunu. Allah. Al. Al sana. Hayır, hayır, hayır. Öldü. Yuppi, tamam. Ben ta neredeydim? Şurada. Yok, burada değildim ben. Ha, buradaydım. <clears throat> Birazcık hızlanak. Tamam. Geldik. Şimdi ben bunu buradan kırmam lazım. Gel abicim, ben seni güzel bir renge dönüştüreceğim. Şunu aldık ya abim. Bende bir tane bu var.
Ha abi mürekkebe çevirmemiz gerekiyor ilk önce. Siyah boya hop. Böyle yapıştırayım da. Siyah yatağımız hayırlı olsun. İlk yatağımızı açtık. Şükürler olsun. E'ye basalım. Yine 4'e basıp artık bir yatak atlayalım. Sonra da hangi renkler gelirse yatak koleksiyonumuzu açalım artık. Tamam, birazcık yemek yemiştik biz. Almıştık, kasmıştık. Tamam, bu acıkınca bir şey olunca zombiler falan bize gelince tamam biz güzel gidiyoruz. Şimdi ben buraya ne koyalım? 8, 7. Şöyle bir de üstüne abi 8 olsun. Bir de bunu koyalım. Heh. Hatırlayabilmek için. Bir de şuraya bunu koyalım. Üstüne de şunu koyalım. Tamam. Değişik bir şey yaptım ama. Tamam ben bire basayım da artık. Bir şeyler avlayalım bakalım. Neler varmış doğada. Kurt, iki kurt öldürelim. Bakalım tehlikeli görevler yapalım. Ama ben yatakta point almadım. Ölürsem gidersem. Koş! Run run run! Arabam gaz metal. Gidiyoruz Ahmet metal. Arabam gaz metal. Gidiyoruz Ahmet metal. Abi, biraz uyuşuk olursa zaman bitecek. Tamam. Ben yatakta point alayım şöyle.
Bitirelim. Bir dahaki videonun gelmesi için aşağıdan like atıp bir de abone olursanız mis mis gibi olur arkadaşlar. Bana hem destek olmuş olursunuz hem de daha